Değerli kaptanlarım, PowerShift şanzıman sistemi kumandası otomatikleşmiş manuel bir şanzıman sistemidir. PowerShift şanzıman sistemi elektronik kontrol ünitesi vasıtasıyla motorun devir sayısına, gaz pedalının konumuna, motorun torkuna, yüküne, aracın bulunduğu eğim şartlarına göre otomatik olarak en uygun vitese geçmesini sağlar ve ekonomik sürüş yapılmasını sağlar.
Tüm bu verileri kullanarak doğru vitese geçince aslında dediğiniz gibi yakıt ekonomisine de olumlu katkı sağlıyor yani.
Katılıyorum. Aynı zamanda kaptanın yükünü de hafifletiyor. Çünkü debriyaj pedalı olmadığı için otomatik debriyaj yöntemiyle hem hızlı vites geçişi sağlıyor hem de en uygun optimum vites geçişi sağlıyor. Böylece sürüş hatalarından, kullanıcı hatalarından kaynaklanabilecek baskı, balata, debriyaj ünitesi veyahut da şanzıman içerisindeki arızaları ortadan kaldırıyor. Ee, bakım maliyetlerini düşürüyor diyebiliriz. Direksiyonun sağ tarafında bulunan fonksiyon kolu sayesinde ileri geri vites yönünü, aynı zamanda şanzıman modlarını seçebiliyoruz. PowerShift şanzımanda otomatik mod ve manuel mod olmak üzere iki ana mod var başlangıçta. Ancak buradaki Shift tuşuyla modlar arasında geçiş yapabiliyoruz.
Bu geçiş yaptığınız modlar nelerdir hocam? Kaç çeşit mod var aracımızda?
Hocam başlangıçta ileri vitesi verdiğimiz zaman D'yi seçtiğimizde otomatik olarak otomatik moda geçiyor şanzımanımız ve araç düz zeminde ise ikinci viteste arabayı kaldırıyor. sekiz ileri vites, bir geri vitesli şanzımandır bu. İkinci viteste kaldırıyor ve otomatik olarak e, yüke, vites durumuna, yük, yük durumuna göre, motor devir sayısına göre en uygun, en ekonomik vitese geçilmesini sağlıyor. E, oto ekonomik modda adı üzerinde yakıt ekonomisi sağlıyor bize. O yüzden biz yolculu, yolcusuz bütün sürüşlerde ekonomik modda aracın sürülmesini tavsiye ediyoruz. Ancak zaman zaman rampada araç sollarken, tırı sollarken falan e, çekiş gücüne ihtiyaç oluyor. O zaman da power modu dediğimiz işte bu A dinamik, otomatik dinamik modu var. Otomatik şanzıman modunda. O zaman buradaki shift tuşuna böyle kısa süreli basıp çektiğimiz zaman oto ekonomiden, oto eko'dan A dinamik moda geçiyor. A dinamik moda geçtiğinde vites kayma aralıkları uzuyor. Araç daha geç vites atlıyor. Bir küçük viteste daha uzun süre kalıyor. Böylece çekiş gücünü artırıyor. Ama tabii motor devir sayısı da arttığı için Yakıt sarfiyatı da artıyor. O bakımdan sürekli kullanımda genel olarak yani biz bunu tavsiye etmiyoruz. Bunu ancak ihtiyaç olduğu zaman rampa çıkışlarında araç sollarken çekişe, kapışa ihtiyacımız olduğunda kullanmayı tavsiye ediyoruz. Sonra yine otomatik moda dönmek için Shift tuşuna hızlı bir şekilde basıp çektiğinizde yine Auto Eco moduna geçiyor. Ekranda da Auto olarak görüyoruz.
Hocam peki şöyle bir şey diyebilir miyiz?
Auto Eco modunda oldu.
Yani ben A oto, yani biraz böyle ekonomi yapmak istediğim zaman düz yolda ben bunu kullanabilirim. Ee, ama A dinamik aracın performansını biraz daha ön planda kullanmak istesem e, rampada özellikle veya sollamalarda A dinamik moduna geçmem gerekiyor.
Doğrudur. Ama hafif tatlı rampalarda buna ihtiyaç yok hocam. Bu çok dik rampalar için ve gerçekten e, araç sollama yaparken hani yüksek güce ihtiyacımız olduğunda yapılması gereken bir şey.
Anladım hocam. Manuel modda ne zaman kullanabilirim peki? Ve nasıl kullanabilirim?
Manuel, manuel modda hocam shift tuşuna uzun süre basılı tuttuğumuz zaman bu şekilde gösterdiğim gibi ekranda man yazısını, manuelin manını görüyoruz. Manuel moda geçmiş oluyor. Manuel modu e, özellikle çok virajlı yollarda, sonu gelmeyen virajlarda ve virajlı rampaları çıkarken kullanmamız gerekir. Bu manuel moda geçtiğimiz zaman e, seçici kolu, vites seçici şalterimizi yukarı doğru tetiklediğimizde bu şekilde bir vites yükseltir veya aşağı doğru tetiklediğimizde bir vites küçültür. Şimdi biz ekonomik sürüş için kaptanlarımız hep motor devrini bin yüz bin iki yüz devir civarında ayarlayın diyoruz. Zaten PowerShift şanzıman da otomatik moda alındığı zaman hep bin yüz devirde tutmaya çalışıyor aracı. Çünkü bin yüz devir bu araçlar için motor çekiş gücünün, torkunun en yüksek olduğu ve yakıt sarfiyatının da en düşük olduğu optimum devir. Yani altın rakam diyebiliriz bin yüz bin iki yüz devir için. Manuel moda aldığımız zaman artık şanzıman bunu yapamayacağı için kaptanımızın kendisi yapması lazım. Onun da aynı şekilde bin yüz bin iki yüz devirde olacak şekilde vitesleri ayarlaması lazım. Bazen böyle şu anda olduğu gibi hafif tatlı rampalarda motor devri <clears throat> bin üç yüz bin dört yüze çıkabilir. Bu otomatik moddayken de olabilir. O zaman vitesi bir kademe yukarı çekip vites yükselterek motor devrinin bin yüze düşmesini sağlayabiliriz. Motorun yükünü alırız. Böylece yakıt ekonomisini yapmasını sağlayabiliriz tekrar.
Ee, hocam örnek veriyorum, yolun şartlarına göre bir anda iki veya üç vites birden arttırmak istiyorum veya tam tersi rampa inerken güvenlik anlamıyla iki üç vites birden e, düşmek istiyorum. Bu durumda kolay bir yolu var mı acaba bunun?
Vites kolunu üç kere tetiklediğimiz zaman üç vites birden küçültüyor. Fakat bazen şöyle durumlar olabilir. Siz üç kere tetiklediniz fakat motor devri bin der, birden işte bin altı yüz bin yedi yüz devre çıktı. Çok fazla çıktı. Uygun vitesi bulamadınız mesela. O zaman vites kolunu yukarı doğru basılı tuttuğumuzda gene şanzıman beyni en uygun vites hangi vitesse o vitesi atıyor. Bunu sadece manuel modda değil otomatik moddayken de yapabiliriz. Bir de bu manuel modu Uzun rampa aşağı inişlerde e, motor kompresyonundan faydalanmak için de kullanabiliriz. E, aşağı doğru tetiklediğimizde vites küçültecektir. Bu arada retarder'ı, motor freni de sürekli fren sistemlerini de devreye sokuyorduk. Burada da bin devrinin altına düştüğünde vites kolunu aşağı doğru tetikleyip motor devrini bin devrinin üstüne çıkartalım demiştik. Böylece motor e, sürekli fren sistemlerinin verimini artıracaktık. Hem de soğutma kapasitesini artıracak. Bunu önce, önceki videomuzda anlatmıştık.
Evet hocam, hatırlıyorum.
O yüzden manuel modun da kullanımı bu şekilde hocam.
Ee, ileri geri vites değişimlerinde hocam dikkat etmemiz gereken başka hususlar var mı acaba?
Var tabii ki hocam. Aslında bu genel prensip mekanik şanzımanlarda olduğu gibi ileri doğru gidiyorsak birden şalterden geri vitese takıp düşük hızlarda olsa bile hemen geri manevra yapmamak lazım. Fren pedalına tam basıp tam durduktan sonra vites yönünü değiştirmek lazım. Geri vites veya ileri vites aynı şekilde. Otomatik Eco modda çabuk çabuk vites yükseltir. Bir an evvel yüksek vites düşük motor devrine eriştirir. Dolayısıyla yakıt ekonomisi sağlar. Burada gaz pedalına basma tekniğimiz de yakıt sarfiyatını ve vites atma e, karakteristiğini etkileyecektir. Gaz pedalına hafif şiddette basıp basılı tutarsak çabuk çabuk vites yükseltir ve e, ekonomik vites geçişi yapar. Gaz pedalına güçlü şiddette basıp basılı tutarsak veya kickdown yaparsak şanzıman beyni buradan bizim çekiş gücü yapmak istediğimizi anlar ve e, daha geç vites atılmasını sağlar çekiş gücü sağlamak için. Bu da bir alt viteste daha uzun süre kalacağımız ve motor devri daha yüksek olacağı için yakıt sarfiyatının artmasını sağlar.
Ee, A ekonomi modu aslında aracın torkundan, e, A dinamik modu da aracın beygir gücünden yararlanıyor.
Böyle diyebiliriz, doğrudur.
Hocam kaptanlarımızın arasında roketleme diye bir tabir var. Nedir bu?
Hocam gaz pedalında kickdown e, özelliği var. Otomatik şanzımana entegre. Normalde gaz pedalı rölanti ile tam gaz arasında normal çalışır. Ancak tam gaza kadar bastığımızda bir tahdit noktasında gaz pedalı durur. Bu noktadan sonra gaz pedalını biraz daha ezdiğinizde bir şalter, bir switch ezilir içeride ve şanzıman beyni bir kickdown şalteri gönderir. Buradan da beyin kaptanın çekiş gücüne ihtiyacı olduğunu, tork artışı ihtiyacının olduğunu anlar ve mevcut vitesi bir alt kademeye alır, vites küçültür, motor çekiş gücünü artırır ve çekişi artırarak aracın hızlanmasını sağlar. Bu özellikle rampada araç sollarken makasa girdiğinde artık e, tırı yarıya kadar sollamış, geriye dönme şansı yok. Sonuna kadar basıp artık tırı geçmesi gerekiyor, kaza riski vesaire gibi durumlarda kullanması gereken, ender durumlarda kullanması gereken bir özellik. Çünkü bunu sık sık kullandığımız zaman yakıt sarfiyatını çok artıran bir özellik. Agresif araç kullanma sınıfına girer. O bakımdan bunu çok tavsiye etmiyoruz. Değerli kaptanlarım, bu videomuzda PowerShift otomatik şanzıman sisteminin kullanımını sizlere aktardık. Özellikle otomatik Eco modda, Auto Eco modda aracınızı kullanmanızı tavsiye ederim. Ve bir sonraki EğitimYolda videosunda görüşmek üzere, güvenli sürüşler dilerim.